Ruhsuz olan bir insan acaba ben ruhsuz muyum diye düşünür mü?
Yok, ruhsuz olan bir insan ruhun ne olduğunu anlamayacağı için ruhlu muyum, ruhsuz muyum düşünmez. Bakın, insanları Allah yaratır. İnsanların içinden insanlara bakar. Onların içinden uygun olanlara, ama şimdi bu zahiri, batını ayrı tabii. Kutsal ruh üflenir. Allah kendi ruhundan üfler. Kutsal ruh. O insan üstüne o çöker kutsal ruh. Kutsal ruh olan bir insan hiçbir şekilde ölmez. Bu İncil'de, Tevrat'ta da vardır. Yani bir daha sonsuza kadar ölmez. Kutsal ruh üflenen insan. Ama kutsal ruh verilmeyen her insan yok olur. Ne olur? Cehenneme gider. Cehenneme ne diyor Tevrat? Ölüler diyarı diyor. Ölüler diyarı. Karanlık diyor. Ölüler diyarı. Sadece ondan çıkarıyor. Orada o sonsuza kadar kalır. O kadar. Yani yokluktan gelir, yokluğa gider. Ama insan, ruh üflenen varlık zaten o kilitlenmiştir. O bir daha ölmez. Samimi ruh sahibi varlık da hiçbir şekilde cehenneme gitmez. Hakikaten ruh üflenmemiş bir insan, yani kutsal ruh taşımayan bir insan, benim ruhum var mı yok mu diye asla düşünmez. Yani hiçbir anlamı yoksa kavrayamaz da, öyle bir olay da olmaz. <laughs> Tevrat'ta ve Masonlukta da o geçer. Çok uzundur o. İşte ben ben olduğum için benim, sen sen olduğun için sensin diye uzun bir anlatımdır. Kur'an'da da var.